Selam. Aslında kendime kısmet konusuyla ilgili bir kombin yapmıştım ve onunla çekecektim videoları. Ama yani üst üste, üst üste, üst üste böyle kısmet, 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 nasip olan sana gelir bilmem ne videosu çekmek de <laughs> bana çok anlamlı gelmiyor. Ben sıkılıyorum böyle aynı şeyleri tık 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 tık, eee, şey yapmaktan. Ee, Zeynep diye, e, Zeynep adında bir takipçimizin bazı soru, yorumlarına cevap vermedim. Bekletiyorum çünkü video istemiş. İşte İngilizceyi nasıl öğrendiniz demiş mesela. Zeynep'in yorumuyla böyle bir video çekmeye karar verince de benim geçmişteki bir öğrencim olan Zeynep'in ve annesinin bana hediye ettiği bu bluzu giyip geldim. Evet, İngilizce, e, nasıl öğrendim? Şimdi ben İngilizceyi çok geç öğrendim. Çünkü ortaokulda, lisede bizim Almancaydı, e, dersimiz. <laughs> Yani bu, bu böyle bir zincirleme trafik kazası <laughs> gibi bir şey. Benim babam Almanya'ya gitti ben bir buçuk yaşındayken falan. dokuz ay kaldı ama hani, e, bir kelime Almanca öğrenmeden geldi herhalde. Babamın bir ortağı vardı. Babam Almanya'ya gidip geldiği için <laughs> babamın ortaklarının çocukları ortaokula geldiği zaman onların yabancı dili Almanca seçildi. Niye? Çünkü, e, Zafer abileri Almanya'ya gitti geldi. Sonra <laughs> biz ortaokula geldik. Babamın ortağın, yani hani ortak dediğimde çok uzun süre birlikte değillerdi belki ama yani hani onlar bizim aile dostumuzdu. Abim ortaokula gelince, e, işte babamın arkadaşının, e, çocukları, e, Almanca okuyor diye sanki onlar <laughs> abime Almanca çalıştıracaklar. Abime, abim Almanca seçti. Sonra sıra bana geldi. Ben İngilizceye gitmek istiyorum dedim. Hayır, abim <laughs> Almanca okuduğu için ben de Almanca sınıfına yazdırıldım. Şimdi bu garip zincirde, e, faydalanan tek bir insan oldu bu garip zincirden. Abim oldu. Çünkü abimin ödevlerini ben yapardım. <laughs> Ve bizim Almanca öğretmenlerimiz enteresan bir şekilde, özellikle lisede mesela bir öğretmenimiz vardı. E, Almanca bilmezlerdi. Yani hani zaten hiçbiri konuşamazdı, o ayrı mesele. E, Türkiye'deki pek çok yabancı dil öğretmeni konuşamıyor. Pe-, yani rahat rahat konuşamıyor. Şimdi değişen yıllarla tabii ki onlar da değiştiler ama geçmişte konuşamıyorlardı. E, bana böyle Almanca biraz, e, şey geliyordu, yani hani formül gibi, hani matematik gibi falan geliyordu. Bizim, e, Almanca öğretmenimiz derse girerdi, işte kitabı eline alır, kitabı eline aldıktan sonra bu kitapta ne yazıyorsa yavaş <laughs> yavaş tahtaya yazar. Buradaki parça bitince tam böyle noktayı koyduğunda zil çalar ve giderdi bizimki.
Sonra üniversiteye geldim. Üniversitede bize çok güzel bir ayarlama yapıldı. Ben YÖK sonrası öğrencilerdenim. Pek çok üniversite eğitim görevlisi istifa etmişti. İşte Hacettepe Üniversitesi'nde de o yüzden hazırlık kaldı, hazırlık sınıfı kaldırılmıştı. Ama bize bir güzellik yaptılar. Dediler ki İngilizce ve Almancadan gelenleri ayrı bir sınıfa koyacağız. Ee, onlar ayrı eğitim alacaklar. Biz dedik ki aa çok güzel, hani İngilizce bilenlerle karışmayacağız. Ee, bize hoca geliyor, <laughs> tanışıyoruz. <laughs> İsmini söylüyoruz, o ismini söylüyor. Ders yapılmıyor, gidiyor bizim hoca. Sonra baş, aradan bayağı bir zaman geçiyor. Başka bir hoca geliyor, tanışıyoruz, gidiyor falan. Geldik ikinci döneme. İkinci, üniversite birinci sınıfın ikinci döneminde, e, neyse ikinci dönemin de ikinci yarısı falan yani. Bize bir al, e, İngilizce öğretmeni atandı ve bizim üniversitede sınavlar ortak yapılıyordu. Biz birinci dönem yapılan sınav, birinci dönem yapılan sınav mı, tüm yıllık mı yapılıyordu? Tam da hatırlamıyorum. Neyse biz bir iki <laughs> haftalık İngilizce eğitimimizle e, herkesle aynı sınava girdik. Ve işin enteresan tarafı da şudur ki benim İngilizce okuyup gelmiş arkadaşlarımdan çok daha yüksek notlar aldım. En azından ben diğer sınıf arkadaşlarımı bilmiyorum. Ee, üniversiteye başladığımda da böyle bana oyun gibi geliyordu. İşte kütüphaneden gidip e, bölümle ilgili e, kitaplar alıyordum, matematik bölümüyle ilgili. Elimde de bir sözlüğüm var, böyle açıyorum falan filan, devam ediyorum bilmem ne gibi şeyler. Sonra İşte bir noktadan sonra ben e, işe başladıktan sonra, ilk işime başladıktan sonra pound biriktirmeye başladım. Bir önceki videomda onu anlattım. Yani kısmetle ilgili videonun içerisinde. E, pound biriktirmeye başladım. Sonra işten ayrıldıktan sonra işte e, kendime de güvenmiyorum ya, baba İngiltere'ye gidebilir miyim falan filan. Tabii benim bu İngilizce olayının başka şeyleri de var. E, babam İngilizceye ben üniversitedeyken çok önemli olduğuna karar verdi. Ve beni e, yaz tatilinde Ankara'da English Fest'e gönderecek. Arkadaşlar, özellikle genç arkadaşlar, bu kısma lütfen çok dikkat edin. Başka videolarda da belki buna değinmiş olabilirim ama bu çok önemli. Sakın ha sakın arkadaşlarınızın sizin bacağınızdan aşağı çekmesine izin vermeyin. Neyse, babam English Fest'e gönderecek. Çok pahalı aslında, yani hani çok ciddi para. Ama babam için önemli değil. O parayı bir şekilde ayarladı. Bizde çocuk kıymetli ya bizim sülalede. O parayı bir şekilde ayarladı. Ben arkadaşlarımla bir veda partisi yaptım. Arkadaşlarımı davet ettim. Geldiler ve arkadaşlarım, işte kızların böyle bir konuşma tarzı vardır. Siz yaşlarda, hani şimdiki gençlerde böyle bir konuşma tarzı var mı bilmiyorum. Ay ama sen gideceksin işte, e, biz o zaman seni göremeyeceğiz, işte şöyledir de böyledir de.
Aa, ben buna gaza geldim, tamam mı? Seviliyorum. Hepimiz <laughs> sevilmek istiyoruz ya. E, arkadaşlarım da var. Arkadaşlarım da göreceğim yazın. İşte hani bana geldiler. İşte biz e, sırayla birbirimize gideceğiz güya. Ve böyle eğlenceli bir yaz beni bekliyor. Ee, akşam babam eve geldi. Ee, bizim oranın kirazı meşhurdur. Galiba yirmi bir kilo ya da daha fazlası kiraz satın almış. Ankara'daki tanıdık eş, dost, akraba herkese gönderecek bizim Deli Zafer. <laughs> Biz çünkü ayarsızız yani. Bizde ayar yok. Az kilolarca böyle kiraz. Fakat babam geldiğinde ben babama dedim ki ben İngilizce kursuna falan gitmeyeceğim dedim. Babam ne dedi ki olur mu kızım dedi işte dedi hani kaydını yaptır, yaptıracağız işte bu kadar kiraz aldım bilmem ne falan filan. Ben böyle kendimi böyle zorladım bir ağlama numarası ve dedim ki siz beni sevmiyorsunuz, beni istemiyorsunuz, beni işte evden atmak istiyorsunuz, yaz tatilinde bile beni istemiyorsunuz falan filan. Neyse babam kapıyı bizim o hani bahsettiğim ağır ahşap kapımızı çarptı gitti, içmeye gitti. Ee, ben dedim o İngilizce kursunun parasıyla dedim bilgisayar istiyorum. O zaman Türkiye'ye bilgisayarlar daha böyle yeni girmiş durumda. Commodore bilgisayarlar var ve Spectrum bilgisayarlar var. Babam çekti gitti. Ben de erkenden babam gelmeden uyudum zaten. Ertesi gün babam kolunun altında böyle bir Spectrum marka bilgisayarla ve e, Spectrum marka bilgisayarın işte İngilizce eğitim setleri varmış. İnanılmaz işe yaramaz setler, onlarla geldi. <laughs> Ve bizim İngilizce maceramız böyle gidiyor ama ben aslında İngilizce de bilmiyorum, öğrenemiyorum. İşte bir bilmem ne. Kendi kendime oynuyorum, is-, e, anlamak istediğimi anlıyorum falan gibi. Sonra bir nokta geldi ve ben, e, aa ben burada başka bir şey anlatacaktım ama lafı uzattım. Çok özür dilerim. İnşallah sabredip dinlemişsinizdir buraya kadar. E, benim ilk İngiltere maceram, bıt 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 geçelim bari orayı biraz kısaltalım. E, Bütün au pair'lerin arkadaşlar İngiltere'ye gitmiş bütün au pair'lerin yaşadığı bir şok vardır. Kendinizi gittiğiniz ilk gün ve ertesi gün tam bir pislik gibi hissedersiniz. O kadar büyük bir pislik hissedersiniz ki. Yani gidersiniz ve iki yaşında bir çocuğa bakıyorsunuz ve o iki yaşındaki çocuk sizden daha iyi <laughs> İngilizce konuşuyor ve siz bunu bir şekilde idrak edemezsiniz. Aa, ben bundan bir yerde bahsetmiştim, hatırladım. Bir şekilde yani, e, idrak edemezsiniz ve kendinizi acayip kötü hissedersiniz. Çünkü bu şöyle bir şey olmuştu. Bir zamanlar biz Seriye yazda, e, tatile gitmiştik. Annem babam da halamın kızının evine yazlığa gitmişler. Yazlıkta bir tane köpek var.
Ee, köpek Almanca anlıyor. Bütün yazlıkta çok popüler bu köpek. Anlatamam size yani. Köpek Almanca biliyor <laughs> falan diye köpeği böyle yere göre koyamıyorlar. Ta ki ben oraya gidene kadar bütün o yazlık camiası köpeğe hayran. Ve ben oraya gittiğimde ama bu normal değil mi? Yani hayvan Almanya'da büyümüş zaten, doğal olarak Almanca anlayacak. Yani hani sahibi de onunla Almanca konuşuyor dediğimde. Biz dili şöyle öğreniyoruz. Doğuyoruz ve duy- duymaya başlıyoruz. Duyuyoruz, duyuyoruz, duyuyoruz ve sonra konuşmaya başlıyoruz. O yüzden dil öğrenmenin en kolay yolu duymak arkadaşlar. Bununla ilgili e, bana sanki bunları anlattım gibi geliyor ama tekrar baskıyı da hiç de sevmem. Ama hep böyle araya kara, e, araya dereye kaynatıyorum. Bir arkadaşımın çalıştığı bir denizcilik firmasında bir tane adam varmış ve bu adam eskiden kısa dalga radyolardan İngiliz, e, İngilizce B B C'yi dinliyormuş. Yani radyodan. Sabah geliyormuş, düğmeye basıyor ve dinlemeye başlıyor. Akşama kadar dinliyor ve adam yaklaşık on ay, bir sene kadar sonra inanılmaz iyi derecede İngilizce konuşabilmeye başlıyor. Ama İngilizce yazamıyor. Tamam mı? Ee, ben İngiltere'de işte ilk gittiğimde au pair olarak gitmiştim. Beş gün kaldım, geri geldim. İkinci gittiğimde burslu öğrenci olarak gittim. Ama orada da işte yani, e, kendimi desteklemek için au pair olarak çalıştım aslında. Ee, İngiltere'deyken benim bir arkadaşımın ablası kanser tedavisine geliyordu ve kanser tedavisinde, e, onlar geldiğinde ben onlarla ilgilenmek durumunda kalıyordum. Benim İngilizcem onlar geldiğinde geriye doğru gidiyordu. Buna bir çözüm bulmam gerekiyordu ve çözüm neydi? Evin üçüncü katında, gerçekten ben bunları anlattığım gibi geliyor. Neyse, evin üçüncü katında kalıyorum. Ee, tam böyle çocukluğumda hayalleriniz gerçek oluyor ya, gerçekten gerçek oluyor. Ben Heidi çizgi filmini çok severdim. Heidi'nin tavan arasındaki o odası var ya, benim aynen öyle bir odam vardı. Aynen öyle bir odam vardı ve bu bana İngiltere'de sunuldu. Evin üçüncü katında kendi tuvaletim, banyom olan ve işte ya, e, ya, çift kişilik bir yatağım, radyom, işte eskiden televizyon o kadar çok şey değildi. E, işte çalışma masam vesaire vesaire olan bir odam vardı ve tavana doğru böyle açılan da bir camım vardı. Ben oradan tabii alt kata ses gitmeyeceği için radyoyu kısık ayarda açıp kulağımın dibine koyuyordum ve öyle uyumaya başladım. Ve, e, bir gün, e, işte Evinde kaldığım arkadaşım Gail, çok severim onu. Ee, bundan işte geçen yıl İngiltere'ye gidip bir şekilde eski evimi buldum. Ayak, ayak unutmuyor arkadaşlar. Adresi unutuyorsunuz ama ayak unutmuyor. Ayak sizi eski evinize, şu anda bile tüylerim diken diken oluyor, eski evinize pıtı pıtı götürüyor. Çünkü işte adresi kaybetmiştim, ka-, bağlantımız kopmuştu falan filan. Ve, e, bir de şu burun var ya, burun gerçekten kokuları unutmuyor. Ee, işte geçen yıl İngiltere, Londra'ya gittiğimde işte eski evime gittim, kapıyı çaldım, böyle bir tereddüt ettim, böyle camdan baktım, evet bizim eski koltuklar falan filan. Gail kapıyı açtı, ben hani korkmasın diye uzakta durdum. Çünkü o zamana göre yirmi beş kilo <laughs> falan fazlam var. Ve dedim ki Hacer falan dedim, biz nasıl birbirimize sarıldık ve ben eve girdiğimde o evin kokusunu öyle özlemişim, öyle özlemişim ki resmen burnum ağladı. Burnum böyle şakır şakır aktı yani. Evden çıkana kadar böyle dibine kadar evi koklamak istedim. Nedense böyle üzerime bir çekinme geldi ve çık-, yukarı çıkıp odama bakamadım. <laughs> Çok özlemiş olmama rağmen. Ama odama baksaydım gerçekten ayrı, ayrılamazdım herhalde. Yani olayın üzerinden, hani benim o evde yaşamamın üzerinden otuz sene geçti ama benim için hala özel bir yer. İşte benim arkadaşım, e, ve ablası tedaviye geldiğinde ben tabii her şeye maydanoz bir tip olduğum için işte koşturuyordum onlara. İngilizcem geriye gidiyordu. Sonra bir gün Gail dedi ki, e, arkadaşın gelmiyor mu artık Londra'ya dedi. Dedim ki geliyor ama dedi senin İngilizcen dedi artık geriye gitmiyor dedi. Geriye gitmediği gibi ileriye gidiyor. Dedim ki çünkü ben radyoyu yanıma koyup yatıyorum. Sonra Türkiye'ye geldim. Türkiye'ye geldiğimde de benim bir tane böyle minnak televizyonum vardı. İşte, e, büyük televizyon ayrılırken eşim götürmüştü. Çünkü benim için önemli değil yani <laughs> falan diye. Ondan sonra bana bir tane küçük televizyon kalmıştı. Onda da bir eve geliyorum, B B C açıyorum. Çünkü televizyon seyretme huyum yok, yok. Kitap okuyorum falan. Bir gün Michio diye bir arkadaşım geldi. Japon bir arkadaşım. Biz Eminönü'nde buluştuk ve Michio'yla, e, buluşmamızın hemen ardından dedikoduya başladık. Bütün dünyada arkadaşlar hani böyle, e, insanların şöyle bir şey var. Ay işte biz Türkler şöyle, biz Türkler böyle. Ya niye kötülüyorsun sen benim <laughs> memleketimi? Yani bütün dünya aynı. Bütün dünyada dedikodu denen şey var arkadaşlar, var yani. Ee, mesela benim Mısır'da bir arkadaşım var. Ka-, ge-, gittiğimiz, kaldığımız otelde. İşte, e, geçen sene mesela gittiğimizde İngilizce konuşurken dedikoduyu yetiştiremiyoruz diye, e, Google Translate'i açtık. Ondan sonra ben Türkçe söylüyorum, ona Arapçaya çeviriyor. O Arapça söylüyor, bana Türkçe'ye çeviriyor filan şeklinde bayağı çatır çatır <laughs> dedikodu yaptık yani. Bütün dünyada dedikodu var.
Neyse biz Michio ile buluştuk. Michio ile böyle anında dedikodu başladı. Michio dedi ki işte biliyor musun dedi, işte şu gaymiş dedi, şu şununla sevgili, bu bununla sevgili falan. Ve bir yere ben daha Galata Köprüsü'nün oraya geldik gelmedik bacaklarımı böyle çapraz yaptım çişimi kaçırmamak için, kahkahalarla gülüyorum. Michio dedi ki ya dedi hani ne oluyor? Dedim ki ya dedim Michio dedim farkında mısın dedim. Sen Japon, ben Türk, buluştuğumuz yer Türkiye, İstanbul. Ortak dilimiz İngilizce ve biz dedikodu yapıyoruz. Sonra Michio bana dedi ki ya dedi e, hani o zamanki işimde İngilizcemi kullanmam da gerekmiyor yani. E, enteresan bir şekilde iş ilanlarında İngilizce bilen, İngilizce bilen derlerdi ama hiçbir yerde de İngilizce kullanılmazdı. E, dedi yani senin İngilizcen çok iyi durumda ondan sonra ve e, hani İngiltere'den ayrıldığından daha da iyi duruma gelmiş. Bu nasıl olmuş? Ben her akşam geliyorum ve B B C'yi açıyorum ya televizyonda. B B C'den bir şekilde İngilizcem gerilemediği gibi onu dinledikçe dinledikçe ilerliyor. Yani dil öğrenmenin tembel yolu şu. Mesela Asya İtalya'ya gideceği zaman, lise üçü İtalya'da okudu, daha önce söylemiştim, bir değişim programıyla. Ben eve uydu anten bağlattırdım ve İtalyan televizyonlarını açık tutmaya çalışıyordum. İşte gitmeden bir ay önce falan. Bunun nedeni şuydu. Çünkü bir ülkeye gittiğinizde o ülkenin dilinin müziği sizi yorabilir. Yani hani e, İtalyanca'nın dil müziği de biraz daha farklı olduğu için kafası böyle davul gibi olmasın, yorulmasın diye ben evde İngi-, e, İtalyanca açıyordum. Asya İtalya'dayken belli bir süre işte o gittikten sonra da be-, benim öyle bir kanal değiştirme huyum falan da yok. Aynı işte İtalyan kanalı açık duruyordu. Ve ben bir süre sonra o kanalda söylenenleri anlayabilmeye başladım. Eğer tembel yolla dil öğrenmek istiyorsanız herhangi bir şekilde o dille ilgili radyo, televizyon bilmem ne uyurken özellikle yanı başınızda kısık sesle açık tutarsanız çok kolay İngilizce ya da işte hangi dili öğrenmek istiyorsanız konuşmayı öğrenirsiniz. Yazmak başka bir şey. Mesela bana öğrenciler geliyorlar ve diyorlar ki benim matematiğim çok kötü. Bu dünyada matematiği kötü olan tek bir varlık yok arkadaşlar. Şu arkamdaki çiçeklerden tutun herhangi bir karınca, o bu bilmem ne. Bu dünyada herkesin ama herkesin matematiği iyi. Mesela karşıdan karşıya geçerken çok hızlı hız problemi çözüyorsunuz aslında. Araç size çarpacak mı, çarpmayacak mı?
Geçebilecek misiniz, geçemeyecek misiniz? Şu danteli örerken mesela, şunu örerken örüntü konusunu kullanıyorsunuz. Kullanmazsanız mümkün değil, öremezsiniz yani. Çünkü burada belli sırayla belli şeyleri yapıyorsunuz. Ya da yemek yaparken oran orantı konusunu kullanıyorsunuz. Ben bana gelen öğrenciye matematik öğretmiyorum aslında. Ben matematik yazmayı öğretiyorum. Yani nasıl ki dil olayında mesela konuşuyorsunuz, konuşabilirsiniz ama İngilizce konuşup yazamayanlar var ya da Türkçe konuşup yazamayanlar var. Matematik, herkesin hayattaki matematiği iyi fakat yazma kısmında bir şeyi atlıyor ve diyor ki benim matematiğim kötü. Benim matematiğim kötü değil, benim matematik yazışım kötü diyebilirsiniz mesela. Oysa hepinizin matematiği iyi. Gene darma duman ettim ve konuyu toparlıyorum. Söyleyeceğim bir cümleydi. Aslında aralarda daha gerçekten çok anlatmak istediğim <laughs> şeyler vardı. Allah sizi korudu. Onları anlattırtmadı bana. Yani İngiltere'deki, e, İngilizce öğretmenimi de anlatmak istiyordum. Anlatayım mı? Dinlemek istemeyenler kapatıp gitsinler. Şimdi bunu da sanki daha önce anlattım gibi geliyor bana ya. Ee, ama Zeynep demiş ki yani hani bununla ilgili videonuz var mı görmedim filan demiş. O yüzden böyle anlatma şeyi duydum. Şimdi bir zamanlar benim bir arkadaşım vardı. Arkadaşımın, e, İngilizce öğrendiği bir adam vardı. Ben ondan İngilizce öğrenmek istedim. Fakat, e, adam ülkesine döndü. İşte o sene de böyle kriz mriz bizim ülkede zaten bitmez ya. E, o zamanlar ben böyle, e, şey eşime bir takım yazışmalarla, fakslarla, mektuplarla falan filan İngiltere'den burs falan bulmuştum. Sonra o gitmedi zaten. Onun cesareti yoktu. Nereye gidecek? <coughs> Ben ama İngilizceyi o adamdan öğrenmek istiyorum. Adamın da adını biliyorum. Adamın adı Ian. I A N. Neyse aradan yıllar geçti ve ben, e, bakın gene kısmete geldik, gördünüz mü? Şu anda bir şekilde de, e, konu kısmet konusuna döndü. Aradan yıllar geçti. İşte ben boşanma noktasına gelince işte bir bilmem ne kendimi yanımda iki yüz pound ve bir belirsizliğe, e, İngiltere'ye attım. İyi bir dil okuluna gittim. Onun da başka bir hikayesi var. İyi bir dil, dil okuluna gittim. E, burslu öğrenci olarak gittim oraya da. Ama bursu aslında satın aldım. <laughs> Yarı fiyatına ya da daha ucuzuna. Ee, İngiltere'ye gittiğimde eskiden bizim adres defterlerimiz olurdu. Evinde kaldığım arkadaşımın adres defterine bak-, bakmak istedim. Hani şimdi şeyden bakıyoruz ya, Instagram'dan bakıyoruz ya, ortak arkadaşımız var mı filan diye. Biz eskiden <laughs> adres defterlerine bakıyorduk. Daha doğrusu biz bakmıyorduk, ben bakıyordum yani. Ay acaba ortak <laughs> arkadaşımız var mı?
Arkadaşımın adres defterinde bir tane isim gördüm. Dedim ki e, Ian ismi gördüm. Arkadaşım dedim ki aa dedim bu Ian dedim Türkiye'de dedim işte İngilizce öğretmeni mi falan dedim. Dedi evet filan dedi. English Fest dedim. Dedi evet. İstanbul dedim. Hayır dedi. Kız konuyu kapatmaya çalışıyor filan. Ondan sonra sonra dedim ki yani dedim işte benim arkadaşımın İngilizce öğretmeni vardı. Ben ondan dil öğrenmek istiyordum. Tanışacağımı düşünüyorum da falan da filan da. Dedi ki Hacer'cim dedi e, İngiltere'de dedi Ian ismi Türkiye'deki Ali ismi gibi dedi. O çok bulunan bir isim falan dedi. Neyse beni böyle bir tersledi. Ben böyle pıstım oturdum yerime. Sonra okula gittim. Sınıfa girdi bir tane adam e, ve adam tahtaya, gene adam, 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 benim o bir tane <laughs> videom var ya, adam, adam, adam. Tahtaya adını yazdı. I, A, N, üç harf Ali, Ali gibi I, A, N, Ian yazdı. Ben eve döndüm ve arkadaşıma dedim ki ya dedim biliyor musun dedim gerçekten senin dediğin gibiymiş dedim. İngiltere'de Ian ismi çok fazlaymış dedim. Bugün dedim İngilizce hocası derse girdi dedim, onun adı da Ian falan dedim. Arkadaşım dedi ki Hacer'cim lütfen dedi o isimden burada bahsetme. Çünkü o işte erkek arkadaşıyla ayrıldığı bir dönem varmış. O arada o Ian ondan hoşlanmış. Bir şey bir şey bir şey. O ismin o evde konuşulmaması gerekiyormuş. Ben böyle yuttum <laughs> Ian ismini. Yuttum ama sindiremiyorum yani. İşte ben gittim o kadar da para vermişim yani okul durmadan tatil oluyor. Hani bizim e, Türkiye'de insanlar şey derler ya işte biz Türkiye'nin tatilleri bitmez, Türkiye'nin tatilleri bitmez. Yok kardeşim, İngilizlerin <laughs> tatili hiç bitmiyor yani. Tam böyle işte Easter Day'leri bilmem neleri falan filan. Ama ben o günlere para saymışım, benim içim yanıyor. Neyse bir gün gittim, tatil oldu falan filan. Taş çatlasın üçüncü gün ben artık dayanamadım. Üçüncü kez okula gittiğim gün. Ee, gittim Ian'ın yanına. Dedim ki Ian dedim ondan sonra e, hiç dedim Türkiye'de bulundun mu dedim. Evet dedi. İstanbul dedim. Evet dedi. English Fest dedim. Evet dedi. Arkadaşımın adını söyledim. Bunu tanıyorsun dedim. Evet dedi. <laughs> Ve ben arkadaşlar Ian'dan İngilizce öğrenmek istemiştim. Türkiye'den o ülkesine döndü ve aradan işte bir zaman birkaç yıl geçtikten sonra ben İngiltere'de gittiğim dil okulunda gittiğim sınıfın öğretmeni Ian'dı ve ben Ian'dan İngilizce öğrendim. Yani senin kısmetin olan <clears throat> daha önceki videoda olduğu gibi senin kısmetin olan sana bir şekilde geliyor. Senin Ian'dan İngilizce öğrenmen gerekiyorsa Ian'dan İngilizce öğreniyorsun. Bu arada bir başka tavsiye. Dil eğitimi almak istiyorsanız hiç böyle deliler gibi para harcayıp İngiltere'ye gitmeyin arkadaşlar.
Yani size tavsiyem, dil eğitimi için gitmeniz için tavsiyem. Mesela Nepal'e gidebilirsiniz. Mesela Hindistan'a gidebilirsiniz. Ee, bunlar benim sevdiğim <laughs> yerler tabii. Tayland'a da gidebilirsiniz mesela. Çünkü dünyada, e, neydi? I C F miydi? Ee, dünyada bir sertifika var. Yani benim İngiltere'de dil eğitimi veren, e, hocam Ian'ın kullandığı sertifikayla Nepal'de, Tayland'da, Çin'de bilmem nerede İngilizce kurslarında, e, öğretmen olarak çalışanların kullandığı sertifika aynı. İstanbul'da ücretsiz dil eğitimine gitmek isterseniz I C F diye bir, e, kurum var. Bunlar İngilizce öğretmeni yetiştiriyorlar ama İngilizce öğretmenine bir sınıf sunmak zorundalar. Ö-, parayı öğretmenden aldıkları için siz yani rol model olarak, öğrenci modeli o-, olarak oraya ücretsiz gidiyorsunuz. Ve gerçekten, e, size tavsiye ederim. Normal gideceğiniz pek çok İngilizce kursundan daha fazla tavsiye ederim size orayı. <coughs> Ayrıca İngiltere'ye gittiğinizde İngiltere'de İngilizlerle konuşacağınız şeyler, en azından benim orada olduğum yıllarda konuşacağınız şeyler bugün hava soğuk, bugün hava sıcaktan öteye gitmiyor ve Japon arkadaşlarımla falan konuşuyordum. Gail bana diyordu ki, e, İngiltere'den Japon aksanıyla İngilizce öğrenip gideceksin. Ben şanslıydım çünkü Gail Avustralyalıydı ve bizim daha farklı konularda muhabbetlerimiz olabiliyordu. Ama rahmetlik eşi Ted'le mesela sadece hava durumuyla ilgili konuşuyorduk, e, ilk başlarda. Sonra ben onu kendime benzetmiştim. Başka <laughs> konularda da konuşabiliyorduk. <laughs> Benim o olmayan İngilizcemle. <laughs> Eee, mesela hani ilgi alanınız nedir? Diyelim ki hani dağcılıkla ilgiliyseniz zaten Nepal'e gittiğinizde, e, dağcılıkla ilgili insanlar olacak etrafınızda ve çok daha fiyat olarak uygun. Ya da Hindistan, zaten Hindistan renklerin ülkesi yani. Ve Hintliler gayet iyi İngilizce konuşurlar. Evet, aksanları biraz farklıdır ama, e, hemen herkes sokakta İngilizce konuşabilir ve sizinle diyalog kurabilir. Muhabbete daha açık, daha sıcakkanlılardır. Sonra, e, mesela Mısır'da da, e, Mısır'daki İngilizce kurslarıyla ilgili bilgim yok ama Mısır'da da pek çok insan çok rahat İngilizce konuşabiliyor. Tayland deseniz, yani hani Taylandlıların İngilizcesi biraz daha kötü ama orada işte British Council'da orada ders veren hocayla işte Japonya'da, İngiltere'de bilmem ne ders veren hoca arasında bir eğitim farkı yok.
Ucuz yolu da gösterdik. Sadece Nepal için mesela uçak biletiniz pahalı olur. Şu anda Nepal'in tabii fiyatlarını bilmiyorum. Hani geçmiş için söyleyebilirim. Ben geçmişte dört ay Pakistan, Hindistan, Nepal, Tayland, Malezya, tekrar Tayland seyahati yaptığımda iki bin dolar harcamıştım. iki bin doların bin doları uçak biletiydi, e, Türk Hava Yolları'ndan. E, diğer bin doların içerisinde hatır, hatırladığım son alışverişlerimi söylüyorum size. Eskiden Türkiye'de çadır çok pahalıydı. üç tane çadır, bir tane şişme bot <laughs> sanki kullanacağım. İşte uyku tulumu, e, polar ki eskiden Türkiye'de polar uyku tulumu vesaire bunlar çok pahalıydı. Ve böyle bir sürü yetmiş beş kilo malzemeyle dönmüştüm Tayland'dan. O yüzden size tavsiyem İngilizce için öncelikle kulağınızın dibine bir şey açın. Onu dinleyin, dinleyin, dinleyin. Kulaklıkla dinleyin, dinleyin. Sadece İngilizce dinleyin. E, farkına varmadan öğreneceksiniz. İşin en tembel yolu bu. Ucuz yolu da Asya ülkelerine gitmeniz. Bay bay. Ee, gene çok konuştum. yirmi sekiz dakika dinleme sabrını gösteren arkadaşlar. <laughs> Kanalımı yüzde elli oranında abone, yüzde kırk sekiz abone olanlar izliyorlar. yüzde elli abone olmayanlar izliyorlar. Lütfen abone olun, beğenin ve yorum atın. Bana kalp atın arkadaşlar. <laughs> Bay bay.